Ee, Minecraft oynuyoruz. Ee, arkadaşlar ben bir tane seed yazdım rastgele. Bir anda bu seed'i yazdığımda şöyle bir tane köy çıktı karşıma. Arkasında kocaman bir tane köy, orman köşkü çıktı. Ee, sol, e, soluk korkulu orman çıktı. Sonra e, bir tane de şey hmm, nerede o? Bir tane he burada da bir tane portal var. Sonra üstüne üstlük ee, nerede lan o? Bir köşk var zaten. Sonra e, nerede lan? Yani bu nasıl bir şey? Ben salladım da nasıl bir böyle bir şey çıktı anlamadım. Evet, devam ediyoruz. Ama güzel bir seed yani. Ben beğendim. Önceki e, yani salladım derken YouTube'da buldum, aklımda tutmaya çalıştım, tuttum. Sonra yazdım, böyle bir şey oldu. YouTube'da gördüm yani. Bulacağız inşallah şu. He. Burada da bir tane yağmacı köşkü var. Yağmacı kalesi var. Gözlem kalesi yani. Sonra hmm, şurada bir tane köy var var galiba. He, yokmuş. Yok lan, var. Yani mükemmel bir seed. Ben bunu beğendim. Seed'i de yorumlara bırakacağım. Minecraft oynayanlar o seed'i yazsın yorumlara bıraktığım seed'i. Mükemmel bir seed. Yorumlarında yazmayı unutmayın. Bir şey eksik olmayan bir tane seed var mı? Yani bütün seed'ler var neredeyse.
Ama ben bu seed'i beğendim. Güzel bir seed. Bir köy var. Bir de arkasında köşk var. Hadi onu bıraktım. Bir de yağmacı kulesi var. Soluk ormanı var. Yani güzel bir seed. Bu arada yer altında da var. Lan mağaranın içinde ev var. Bu arada bunu biliyorsunuz mu bilmiyorum da. Artık Minecraft ma çok Minecraft oynayanlar iyi bilir. Şunu alıyorsunuz, tamam mı? Bir tane büyü alıyorsunuz buradan, yönlendirme bir diye. He. Yönlendirme. Sonra bunu alıyorsunuz, tamam mı? Lan. Görüş alıyorsunuz, tamam mı? Şimdi Creeper alalım. Creeper. Şimdi havayı gök gürültülü yağmur yapalım. Gök gürültülü fırtına. Artık e, paratoner koyup Creeper'ın şeyini beklemenize gerek yok. Bunu alıyorsunuz, tamam mı Creeper'ı? Bu mızrağı yönlendirme atın. Zaten attığınız böyle atıyorsunuz zaten ama birinin üstüne atacaksınız, böyle elektrik çarpıyor. Yani mükemmel. Bu arada domuzlar üstünde de denerseniz onlar da pigline dönüşüyor. Dur, bu köyün içinde olmayan bir domuz. domuz. Ben bunu dün öğrendim. Şimdi domuz bulmamız lazım bizim. Dur, arılar üstünde ne etki gösteriyor? Aha, Creeper var orada.
Evet, artık elektrikli. Şimşekli. Mükemmel ya. Ha bu normal Creeper'dan ha bu daha iyi. Ay zombi üstüne öyle. Bir de bir de şunu öğrendim arkadaşlar. Şöyle bir şey var. Nerede lan? Ya zombi nerede? Ne şurada. Su var mı orada? Yok. Lan çiçekler üstüne oluyor. Yok. Ben suyun içine de yıldırım düşüyor mu? Yok. Ha şu an burada zombi var. Suyun içine duruyor boş boş. Başka creeper var mı? Yok. Yok. Aha! Boğulmuşa dönüştü. He bir de köyden kendime bir ev ayarlayacağım. Ha şu ev mükemmel. He bunlar bant evi. Golem var. He burası iyi. Yani mükemmel bir seed. Yorumlara bırakıyorum seed'i.
Güzel bir seed. Biraz daha gidelim, araştıralım şu köşkü. Lan köşkün yanında da bir tane ev var. Burada köylü varsa çüş diyeceğim. Yok mu? Bir de köyün bu yolu buraya uzanıyor. Şimdi köylüler gelse, yanlışlıkla buraya gelse, kapının yerini bulsa, sonra ev diyerekten girse, orada da baltalı köylü, büyücü falan görse, işte köylünün işi bitti o zaman. Lan kapısı nerede? Kapısı yok lan. O zaman tam lan. Bir tane baltalı var. Bu arada bir şey diyeceğim. Bir tane kurbanlık için şey oluyordu lan. Kurban şeyi. Şunu normal Creeper'dan daha iyi ya. Daha daha büyük alan genişledi. İsim etiketine Jeb diye bir isim takınca şey oluyordu lan. Baltalı köylüden bir etki altına alıyordu ne ama unuttum. Sana koyun çal. Dur baltalı köylü. Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu. Şimdi şöyle. Nerede? Jeb. Yok olmuyormuş. Ben yanlış bir şey koydum. Mükemmel bir seed yani. Ben bu seed'i beğendim. Bir sürü yer var. Yani yorumlara yazın eksik bir biyom varsa.
Yani mükemmel bir seed. Ben hayatımda böyle bir seed görmedim ama. Güzel. Evet. Abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Merhaba köylü. Yorumlara Minecraft oynayanlar için seed'ini atacağım. Yani mükemmel bir şey yani seed. Evet arkadaşlar, diğerki videomda ee, ne yapsam acaba? Neyse boş verin. Onu ben karar veririm. Diğerki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.